Dün akşam toplamışım arkadaşlar. Sivri biberlerim ve kıl biberler karışık hepsi zaten. Gayet de güzeller. Dün akşam topladığım halde hemen bir gecede uzuyorlar. Çünkü 2 günde bir suluyorum. Bazı gün aşırı, bazı 2-3 günü buluyor sulamam. Mesela evvelsi akşam sulamıştım. Şu anda su istemiyor zaten. Gayet de güzeller. Sabahleyin çok kötü bir şey yaptım. Semizotları varken iki kök biberi çıkarmışım arkadaşlar. Ona üzüldüm. O kadar emek veriyorsun. Bunları ben Haziran'da ekmiştim. Haziran'ın 15'i gibi ekmiştim arkadaşlar. Ve erken vermeye başladılar. Gayet de güzeller. Evet, sivri biberlerim gayet de. Mesela burada bir tane yoktu. Buraya geldim, patlıcan ektim. <laughs> Dereotlarım var. Bunları da tohum attım bu tavalara. Orada yavaş yavaş olsunlar dedim. Gayet de güzel gelişiyorlar arkadaşlar. Evet. Muhteşem muhteşem. Burası bayramda ektim. Patlıcanlar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşelim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.